Evet arkadaşlar, yine bir videodan karşınızdayım. Bu videoyu tekrar çekmemin sebebi Rize Belediyesi'nin Müftü Mahallesi Dede Efendi Sokak'ta mevcut arazimizin yol çalışması için terfi ettiğimiz ve bizim sözümüze istinaden genişlemeye başlanılan bizim arazimizdeki durumu size tekrar arz etmek istiyorum. Tekrar şunu söyleyeyim. Biz kurum ve kuruluşlarla hiçbir sıkıntımız olmadığını söylemiştik. Bunu tekrar söylüyorum. Bizim kurum ve kuruluşlarla hiçbir bağlantımız, hiçbir sıkıntımız olmaz. Tabii ki kurum ve kuruluşlar yapacakları işi eğer doğru yapmışsa bunda problemimiz yoktur. Eğer yapacakları işi doğru düzgün yapmamışsa bu da demek ki kurumların işlevinin işlemediğini açık ve örneğidir. Şimdi bunun sebebi size söylemek istiyorum. Biz bu yolu terkini yaptığımız zaman bizim mevcut yolumuz vardı. Ve bizim bu kapımıza 10 teker kamyon girip malzeme boşaltıp tekrar gidebiliyordu. Ve bunlara komşularımız, herkes şahit, kendi video kayıtlarımız, kamera kayıtlarımız da var. Bize kimse senin yolun nasıldı, şöyledi, böyle de anlatmaz. Bunu söylememin sebebi şu. Biz kendi arazimize mevcut gördüğünüz gibi güya bize şu anda burada yol yapmaya çalışıyorlar. Mevcut bizim yaptığımız, kendi arazimizde işleve koyduğumuz yolların iptal ederek mevcut olan arazide hiçbir keşif yapmadan bu plan projeyi hizmete sunmuşlar. İşleme koymuşlar. Ben defalarca söyledim. Bu plan projeyi çizerken siz bunu düz arazide mi çizdiniz? Yerinde gelip keşif yaptınız mı? Mevcut kot farkı olan arazilerde keşif yerinde yapılması gerektiğini, mevcut hizmeti veren vatandaşla belediyenin karşı karşıya gelmemesi için hiç elinizi vicdanınıza koyarak düşündünüz mü? 2 aydan beri biz burada anlata anlata bu yolun bu şekilde çalışamayacağını, bu yolun bu şekilde olma şansı olmayacağını defalarca şifayen ilgili kişilere ilettik. İlettiğimiz halde geldiğimiz sonuç birazdan çekeceğim, tekrar anlatacağım. Çok vahim.
Arkadaşlara bizim kimsenin tavuğuna kış demediğimizi ve bundan sonra da demeyeceğimizi bilmelerini isterim. Fakat şunu söylemekte çekinmeyiz. Biz tüyü bitmemiş yetimin hakkını da kimseye yedirecek değiliz. Ona göre yapılacak hizmetin ahlaklı, karakterli kişilere yakışacak şekilde ve mevcut olan terkimizi yaptığımız halde bizim mağdur olmamamız şekilde yapılmasını bekliyorum. Şunu tekrar söylemek istiyorum. Biz kimsenin tavuğuna kış demiş değiliz. Kış diyecek de değiliz. Fakat kesinlikle yetimlerin hakkını kimseye de yedirecek değiliz. Bunu buradan söylemiş olayım.